Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Size uzun zamandan beri e, herhalde arayı açtık, böyle bir hafta mı oldu, iki hafta mı oldu? Bir seslenmiyordum, böyle bir hem bir sesleneyim dedim hem de e, birkaç soru vardı arada sorulan, onların yanıtını vermek istedim. Şimdi e, bu aralarda bayağı e, yoğunum, böyle iş şeyler var, e, evrak işleri falan var. Ama iki buçuk seneden sonra da bir izne ayrıldım. Dağlara, bayırlara, ormanlara gideceğim inşallah. Oradan da fotoğrafları Instagram'a muhtemel koyarım. Ee, oradan da bakarsınız, e, doğanın güzelliklerini beraber e, keşfederiz. Belki birkaç videoda ormanlarda size yaparım. Ta bir sene öncesine yakın bir şey, böyle bir ormanlarda bir video çekmiştim. Ee, belki onun böyle anısı üzerine bir şey yaparız. Bu arada Gustavo bende. Ee, Gustavo, just, just come and say hi to our friends.
Yeah.
Yeah.
Hi, hello everybody. Good evening. <laughs>
<laughs> Yes, it's. Uh, I think it's in the. I don't know. Maybe I just pushed the video in maybe in the afternoon. So yeah.
Oh, <laughs>
Okay. Hi everybody. So Gustavo uh, is staying with me for a while. So we will uh, do some videos for you. Maybe I will also uh, send them on YouTube. I don't know. We'll see, right? <laughs> Okay.
yeah, we'll make some collaborations together.
<laughs> Exactly.
<laughs>
So he's uh, he has an exam uh, and he will get and this exam, crash it, and after that uh, we will go uh, trekking, right?
Gosh. <laughs>
We will we will go to the jungle, woods.
Yeah, we'll go to do some hiking, uh, do some wellness walking.
Yeah,
<laughs>
yes. We do some well. We, we also did a wellness walking today, and uh, we will do it again after the exam.
Yeah.
So, all right, cool, man.
All right. Good to see you. Good night, everybody.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bizim konuya gelelim. Ee, üç tane soru vardı bu arada birikmiş. Ee, bu üç tane sorudan e, önce ilkini e, yanıtlayayım. Bunlardan ilki e, Green Card'la ilgili bir soruydu. Şimdi arkadaşlar, e, Green Card önce nedir onu bir size anlatayım. İşte e, bir çekiliş oluyor böyle, başvuruyorsunuz. E, bunu kendinize başvurabilirsiniz. O çekilişten sonra işte e, size e, lottery diyorlar. Çıktı ya da çıkmadı şeklinde bir e, sonuç geliyor. Eğer çıkarsa buraya sanırım bir sene içerisinde gelmek zorundasınız ve burada oy kullanamıyorsunuz ama onun haricinde e, kalıcı oturma izniniz var, çalışma izniniz var. Yani buradaki her türlü imkandan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi Green Card'ın avantajı var mı match ile ilgili? Bir avantajı var. Bu da sizi vize yükünden kurtuluyor. Yani kurum sizin için bir vize için uğraşmayı düşünmüyor. Dolayısıyla bu bir avantaj sayılabilir. Dezavantajı var mı? Dezavantajı aslında bence biraz avantajlarından daha yüksek.
Çünkü e, hazırlıksız yakalanıyorsunuz yani buraya geldiğinizde. Şimdi hiçbir arkadaş e, benim gördüğüm en azından Green Card'a başvururken e, şunu düşünmüyor. İşte ben Amerika'ya her türlü hazırlığımı yaptım. E, her türlü donanıma sahibim. Ben buna da başvurayım. E çıkarsa bu da benim vize işimi kolaylaştırır. E, dolayısıyla bana bir avantaj sağlar. Pratikte bu hiç böyle olmuyor. Pratikte ya böyle bir gece bir muhabbette gaza geliniyor. Çat diye ben şöyle bir Green Card'a başvurayım falan diyorsunuz. Zaten bana çıkmayacak diye oluyor. Bu sefer çıkınca da o, o zaman işte serüven başlıyor. Çünkü bugüne kadar hiçbir şey yapmamışsın. Aradan da bir senelik bir zaman var. E bir senede hangi sınavı alacaksın, hangi stajı yapacaksın, İngilizcen seviyen ne, bunları nasıl geliştireceksin? O yüzden Green Card iki ucu e, keskin bıçak arkadaşlar. Çünkü buraya hazırlıksız gelirsen burada match olmak için e, o başvuru ile ilgili evrakları tamamlaman lazım. O sınavları vermen lazım. Sertifika elde etmen lazım. E, dolayısıyla kariyerini de daha önce buna göre bir şekillendirme yapmadığın için burada hem hayatta mı kalacaksın, para kazanacaksın, aynı zamanda bu sınavları mı vereceksin? Çok büyük bir yük, büyük bir stres oluyor. Yani bir de zamanla yarışıyorsun. Yani sen burada Green Card çıktı, e, bütün kapılar senin önüne açılmıyor. Hem o sınavları vereceksin hem o e, belki staj yapabilme imkanı e, burada ayarlayıp ayarlayamayacağım bile belli değil. E, ardından da zaman sürekli geçiyor. Senin mezuniyetinden süre o geçmeye devam ediyor. Dolayısıyla eğer e, şöyle söyleyeyim, artı eksini düşününce vize konusu halledilebilir arkadaşlar. Yani J bir vizesi var, H bir vizesi var. Bu eğer siz donanımlıysanız, program sizi istiyorsa bu çok büyük bir e, olay değil. Bu vizeyi hallederler. E, yani Green Card e, var diye bu adayı biz alırız demez kimse. Eğer bir aday iyi ise e, onun önünü açarlar her türlü. Fakat Green Card dezavantajı zaman ve burada hayatta kalmak için para kazanma çabası var. Bu büyük dezavantaj bence. Şimdi Green Card eğer başvuracaksanız arkadaşlar, bu çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin. Milli Piyango falan diye böyle bir reklam vardı. Neyse, Milli Piyango reklamı da yaptık. Şimdi çıkmaz çıkmaz diye oraya başvuruyorsunuz. Ondan sonra bir çıkınca apışıp kalıyor insan. Yani bunun için bence şimdi eğer kararınızı yine önce vermek bu konuda da önemli. Kararınızı verin, ona göre çalışmalarınızı yapın, donanımınızı elde edin. Ondan sonra siz başvurun, e çıkınca da çok içinde olmazsınız. Bir avantaj yaratırsınız böylece. Ama onun haricinde bir avantaj sağlamaz bu. Burada çok Green Card çıkmış, e, buraya gelmiş e, insanları biliyorum. E, mutlu olamayabilirsiniz. Yani bunu da söylemeden geçmeyeyim. Green Card çıktı diye böyle apar topar hazırlıksız buralara gelmeyin.
Şimdi bu soru cevabı böyleydi. İkinci soru, e, bu ara hazırda üniversite sınavları herhalde yakın zamanda üniversite sınavına girecek arkadaşlar. E, hepsine, herkese başarılar diliyorum. Umarım istedikleri e, kariyerleri e, istedikleri yerde yapabilme şansı elde ederler. E, çok çalışılıyor bu üniversite sınavına. Ben de kendim de girdim zamanında. E, herkese başarılar. Stresli bir durum. E, umarım e, her şey gönlünüzce olur. Şimdi üniversite tercihi konusunda e, iki tane soru var. Bir tanesi Türkiye'deki iyi bir üniversite mi olsun? Hep bunlar match'le ilgili olduğunu söylüyorum. Yani match'e işe yarayacak ya da yaramayacak şeklinde değerlendirin. Türkiye'de iyi bir üniversite mi olsun yoksa orta ya da daha düşük seviyede bir üniversitede olsa olur mu? İkinci soru da İngilizce mi tıp seçeyim, Türkçe mi tıp seçeyim? Şimdi ilk seçeneğe bakarsak yani iyi bir üniversite ya da kötü bir üniversite, ya kötü demeyeyim de daha böyle e, ünvanı fazla diğerleri kadar olmayan üniversiteler var bir sürü her yerde. Şimdi Amerika için diye düşünürsek bir Amerika'daki tıp fakültesinde öğren, okuyan öğrenci e, iki, iki tane sınıf var. Bir tanesi böyle first class medical school'lar var. Bunlar gerçekten iyi, high kalite medical school'lar. İkincisi de e, Amerika'da olan fakat ismi onlar kadar meşhur olmayan e, okullar var. Dolayısıyla ilk kız yani first class'taki adamları e, avantajı oluyor arkadaşlar. Bunları seçiyorlar. Yani bunlar büyük avantajı oluyor. Çünkü bu first class üniversitelere girmek kolay değil. E buraya adam giriyorsa benim programda da başarılı olur, başarılı öğrencidir diye bunları öncelik tanıyorlar. Hatta bazı programlar e, bizim üniversitede buna dahil olmak üzere e, bu filtrede bunu başa koyuyorlar yani değerlendirmede. İkincisi ikinci klaslarla diğer I M G'leri hep beraber değerlendirebilirsiniz. E, tabii elbette Amerika'da okumuş olmanın büyük avantajı var, o ayrı mesele. Fakat e, üniversiteleri çok fazla tanımıyorlar. Hele bizim Türkiye'den buraya gelen insan sayısı az olduğu için bizim üniversiteleri çok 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 fazla kimse tanımıyor. Böyle birkaç kişiden duydum e, birkaç üniversitenin adını. E, onlar da böyle yüksek e, ün, üne sahip üniversiteler bizim e, şeyde e, Türkiye'de. Onun haricinde böyle çok bu üniversite ismine göre hareket etmiyorlar. Ama nasıl öğrenebiliyorlar? Bunu da bir kişiden duymuştum. İşte bir tanıdıkları, Türkiye'den bildikleri, tanıdıkları birine soru soruyorlar. Diyorlar ki ya bu çocuk buraya başvurdu, bunun üniversitesi nasıldır, tıp okulu nasıldır diye soruyorlar. Sorarlarsa böyle bilgi almaya çalışıyorlar. O adam da iyi ya da vasat falan derse artık ona göre şekillendiriyorlar. Ama bunu kompanse etmesi kolay. Sizin aldığınız skorlarınız, U S M L E skorlarınız yüksek olursa, notlarınız yüksek olursa bu şeyi, ön yargıyı kırmak kolay olur. Yani böyle bir first class gibi değil, elbet olmaz ama yani yine o ön yargıyı aldığınız notlarla ki sizin kişisel başarınızla bunu yenebilirsiniz. Ee, dolayısıyla iyi kötü üniversite aslında çok da bir matah bir şey değil. Sizin başarınız burada daha önemli. Diğer konu ise iyi üniversite ya da böyle yüksek burada tanınan e, tahmin ettiğiniz bazı üniversiteler var. Bazıları da çok fazla tanınmayan üniversiteler var. Bunların bir avantajı, yani tanınan üniversitelerin ya da bizdeki meşhur üniversite, iyi üniversitelerin avantajı buradaki e, insanların daha önce bir şekilde Amerika ile ilgili bağlantıları oluyor. Bunların aracılığıyla burada staj ayarlamak daha kolay olabilir. Yine e, bazı üniversitelerin böyle resmi olarak e, ziyaret eden öğrencileri Amerika ile ilgili bizim bizim kamera dağıldı bu arada. <laughs> Neyse böyle devam edelim. Bir tane tripod vardı. O tripodun şeyi bitti. Şarjı bitti de. Neyse güzel oldu. Arada çok uyutuyordum galiba. Uyanmış oldunuz. Hello. Günaydın herkese. Şimdi ne diyorduk? Ee, şey bu e, ha, tanıdıkları oluyor. Bazı üniversitelerinde bu visiting öğrenci programları var. Ee, bunlar resmi olarak. Dolayısıyla bunlar Amerika'da staj ayarlama olayları daha kolay oluyor arkadaşlar. Ee, böyle bir avantajı var. Bir de o e, daha iyi üniversitelerde olan e, öğretim üyelerinin içerisinde böyle e, Amerika'da gelmiş, görmüş, geçirmiş, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim e, vizyonu daha yüksek olan insanlar olabilir. Daha böyle çalışma yapan, akademik çalışmaları daha ön planda olan insanlar olabilir. Dolayısıyla bunlara da e, bir avantaj yaratırlar. Fakat e, her yerde böyle insanlar var. E, bu da matah bir şey değil. İkincisi şu var, mesela çok iyi bir üniversiteye girdiniz. E, bu G P A yani bizim notlarınızın yüksek olması gerekiyor. E, öğrenci olarak e, bu sınavlardan aldığınız notlar e, bir şekilde sizin C V'nizin belli kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla çok iyi bir üniversite olup arkadaşlarınız da sizin kadar iyi olduğu için biraz böyle bir notlarda challenge olabilir. E, o da aklınızda olsun. O notları yüksek tutmakta biraz zorlanabilirsiniz. Buna göre bir akılcı bir karar verin. Şimdi diğer neydi? İlki iyi üniversite, kötü üniversite karşılaştırması match'le alakalı olup olmadığını söyledim. Diğer e, olay ise İngilizce tıp mı seçeyim yoksa e, Türkçe tıp mı seçeyim? Şimdi arkadaşlar e, bir kere İngilizce son derece önemli. Eğer burada İngilizceyi akıcı konuşamıyorsan e, bunun telafisi yok. Yani bu Her yere gittiğinizde ilk soru bu. Bu İngilizce konuşabiliyor mu, konuşabil-, konuşamıyor mu? Yani bir şekilde buradaki tıp hasta merkezi olduğu için hastayı e, bir mutlu etmeniz lazım. E, konuşamıyorsanız hastayı nasıl mutlu edeceksiniz? E, en büyük problem bu. Eğer İngilizceyi konuşabiliyorsanız e, problem yok. Ama konuşamıyorsanız bunun önüne duracak başka bir şey yok. Bütün isterseniz alemi cihan olun, konuşamadığınız zaman bitti. E, o yüzden İngilizce tıp mı, Türkçe mi tıp mı e, tercihinde karar verirken bir kere e, İngilizceyi öğrenmek için, bunu korumak için maruziyete ihtiyacınız var. Yani İngilizceye maruz kalmanız lazım. Dolayısıyla İngilizce tıpta buna maruz kalıyorsunuz. Ama bu demek değil ki e, konuşma diline maruz kalıyorsunuz demek değil. Yani tıbbi İngilizce e, bir şekilde zaten literatür hep İngilizce olduğu için bunun e, Türkçe'ye telaffuzu gibi oluyor. E, Türkçe tıpta İngilizcenin Türkçe telaffuzu gibi oluyor. Mesela invasion diyorsunuz. Biz Türk şey olarak Türkçe tıpta invazyon diyoruz. İşte e, progression deniyor. Biz progresyon falan diyoruz. Yani bu aslında e, Türkçe telaffuzu İngilizce gibi oluyor. Yani tıbbi İngilizceyi öğrenmede herhangi bir problem yaşamazsınız. Türkçe tıpa gitseniz bile. Maruziyet açısından İngilizce tıpta olmak bir şekilde İngilizce diline maruz kaldığınız için bir e, önem yaratabilir. E, fakat günlük konuşmayı yine kendi çabalarınızla belli bir seviyede tutmanız lazım. E, bunun için günlük konuşmaya ayrı bir vakit harcamanız lazım. Şimdi geliyorum esas soru cevabına. Hepsini değerlendirdiğimde İngilizce tıpı seçmede şöyle bir avantaj var. Hazırlık okuma şansınız var. Hazırlığın arkadaşlar bir sınava girip geçmeye gibi böyle e, zaman kazanıyor gibi düşünmeyin kendinize. Eğer İngilizceniz gerçekten yeterli değilse o hazırlığı okuyun arkadaşlar. Çünkü hazırlık okuduğunuz zaman bu size bir bedava bir İngilizce kursu. Size bir sene boyunca İngilizceye maruz kalma imkanı veren bir hadise ve İngilizcenizi belli bir seviyeye getirip akıcı bir şekilde konuşabilirsiniz. Ondan sonra sadece bunu devam ettirmek, maintenance işleri kalır ve onu da seneler içerisinde zaten yaparsınız. Yaptıkça da İngilizceniz daha da gelişir. İkincisi, o bir sene boyunca hem yoğun bir çalışmışsınız, üniversite sınavını kazanmışsınız. O süreçten sonra size biraz böyle dinlenme, kendinizi bulma ve kendinizi diğer konularda geliştirme imkanı sağlayabilirsiniz. Mesela on da, parmak daktiloyu o ara öğrenebilirsiniz. İstatistik öğrenebilirsiniz. Excel, programlama gibi bunları öğrenebilirsiniz. Ee, bir, bir profesyonel bir hobi elde edebilirsiniz, edinebilirsiniz kendinize ya da böyle gönüllülük işlerinize girebilirsiniz. Ee, bu yılı güzel değerlendirebilirsiniz. Yani hazırlık okumaktan korkmayın. O sınavı geçmek size bir sene bir şey, bir sene erken mezun olmak size hiçbir şey kazandırmaz arkadaşlar. Yani e, zaten insan ömrü uzadı.
Tabii kimin ne zaman öleceği belli değil ama insanın ömrü bir şekilde e, daha uzadı. Dolayısıyla e, biraz spor yaparsınız, kendi sağlığınıza dikkat edersiniz, yediğiniz içtiğiniz o bir seneyi telafi edersiniz. Ama bu İngilizce fırsatını bence hiçbiriniz e, kaçırmayın. Bunu e, bundan dolayı İngilizce tıpı tercih edebilirsiniz. Eğer puanınız güzelse veya Türkçe ve İngilizce hangisi arasında kalıyorsanız. Ama tıp ve İngilizce ile ilgili ikisinde de hiç problem olmaz. E, bunu da böyle belirteyim. E, hepinize saygıyla selamlıyorum tekrar arkadaşlar. E, ufak tefek aksilikler oldu. Artık e, onun için kusura bakmayın. E, yeni sorularla da tekrar e, karşınıza çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.